Sinirli ot, Valeriana officinalis, çiçekli bitkiler familyasından bir bitki türüdür ve tıbbi amaçlarla kullanılan önemli bir bitkidir. Sinirli ot bitkisi, kökleri ve yapraklarıyla birlikte çeşitli sağlık faydaları sunar. İşte sinirli otun bazı faydaları. Uyku düzenini düzenler. Sinirli ot, uyku sorunlarıyla mücadelede etkili bir bitkidir. Yatıştırıcı etkileri vardır ve uyku kalitesini artırabilir. Sinir sistemini sakinleştirerek stresi azaltır ve uykusuzluğa neden olan kaygı ve gerginlik durumlarında rahatlama sağlar. Daha derin ve dinlendirici bir uyku sağlayarak enerji seviyelerini artırır. Anksiyete ve stresi azaltır. Sinirli ot, anksiyete ve stresi azaltmada yardımcı olabilir. Sakinleştirici etkileri vardır ve sinir sistemini yatıştırarak sakinlik ve huzur hissi yaratır. Gerginlik, sinirlilik ve endişe durumlarında rahatlama sağlayabilir. Bu nedenle sinirli ot bitkisi, doğal bir anksiyete giderici olarak kullanılabilir. Sinir sistemini destekler. Sinirli ot, sinir sistemi üzerinde olumlu etkiler sağlar. Sinirsel gerilimi azaltır, sinir uyarılarını dengeleyebilir ve sinir sistemini güçlendirebilir. Sinirli ot bitkisi, sinirsel bozuklukların tedavisinde ve sinir sistemi sağlığının desteklenmesinde kullanılan bir bitkisel çözümdür. Sindirim sorunlarını hafifletir. Sinirli ot, sindirim sistemi üzerinde rahatlatıcı etkilere sahiptir. Sindirim sorunları, özellikle mide krampı ve sindirim sistemi spazmları gibi durumlar için faydalıdır. Sindirim enzimlerinin salgılanmasını uyarabilir, gaz ve şişkinlik sorunlarını hafifletebilir ve sindirim sürecini düzenleyebilir. Kas gevşetici etkileri vardır. Sinirli ot bitkisi, kas gevşetici özelliklere sahiptir. Kas spazmlarını ve kas gerginliğini azaltabilir. Özellikle migren veya tensin baş ağrısı gibi durumlarda kasları gevşeterek ağrıyı hafifletebilir. Kan basıncını düşürür.